Merhaba sevgili dostlar, Aslanın İzinde YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, Bugün sizlerle beraber gündeme dair ve Galatasaray-Trabzon Süper Kupa maç öncesi beraber olacağız. Öncelikle abone olmayı, beğeni atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Bildiğiniz üzere hedefimiz bin dokuz yüz beş abone. Ee, abone olursanız çok sevinirim. İzlenmelerimiz güzel ama izleyen arkadaşlar abone olmayanlar var. Lütfen abone olun. Bu büyük kanallar gibi oldu <laughs> ama e, gerçekten e, öyle bir durum yaşıyorum şu anda. E, abone olursanız e, çok e, şey mutlu edersiniz beni. Öncelikle e, Trabzon Galatasaray maçı hakkında biraz konuşalım. Bildiğiniz üzere e, Turkcell Süper Kupa, yani Ziraat Türkiye Kupası'yla Türkiye Süper Ligi'ni kazanan takımların karşılaşacağı Süper Kupa bu sene farklı bir formatla oynanıyor. Yarı final, final şeklinde. E, bildiğiniz üzere e, Trabzon Galatasaray zaten hani bu kupaya katılmayı e, hak etmişti ama e, Fenerbahçe ve e, Samsunspor ikinci ve üçüncü olarak geldiler buraya. E, yani bilemiyorum, buna bir şeyler federasyon bir şeyler yapmaya çalışıyor, bir şeyler deniyor. Her sene bir statü, her sene bir farklılık. E, biz e, pazartesi günü e, Trabzonspor'la karşılaşacağız. E, çok güzel bir maç olacağız. E, Trabzon'da eksikleri var. Olaype ve e, Onuachu gibi e, eksikleri var. E, sol beki Mustafa Eskihellaç yok. E, büyük ihtimalle Pina ters bekte oynayacak. Ozan Tufan da onun yerine oynayacak. Yani Trabzon'dan başlamışken devam edelim. E, Onay ve e, Onuachu yok bildiğiniz üzere. E, daha da e, biliyorsunuz Fatih Tekke ile biraz derli toplu, toplu bir takımdı ama e, takımın bütün potansiyeli galiba Olay ve Onuachu'ydu. Çünkü Gençlerbirliği maçını hatırlıyorsunuz, dört üçlük maç. Yani Gençlerbirliği iki üç tane de gol kaçırdı yani. Daha fazla atabilirdi. Ama belki e, hani verilen bu arada toparlamışlardır. E, Anthony Nwakaeme döndü. Sevdiğim bir adamdır. Fena çalım atar. Gerçekten kalçasıyla çalım atan bir adam. E, tabii yaşlandı maçlandı ama hala e, Nwakaeme ismi, Nwakaeme ismi e, hepimizin kulaklarında aşina olan bir isim. E, bu yüzden e, güzel bir geçeceğini düşündüğüm bir maç. Galatasaray'da eksikler hala var. E, o, Lemina döndü. Gabon milli takımında bayağı bir sıkıntı yaşadılar. üç tane mağlubiyet izledim. E, takım kadrosu iyi ama maalesef e, bir şey yapamıyorlar. Zaten Gabon milli takımı da milli takımı bildiğin kapattı yani. Hocayı gönderdi. Aubameyang'la bir tane oyuncuyu kadro dışı bıraktılar. Bir ikinci Emre kadar milli takım maçlarına askıya aldılar.
Lemina'nın biraz psikoloji bence bu maçı kaldıracak değildir ve Okan Hoca'nın izin verip e, oynat oynatmayacağını düşünüyorum. E, Singo döndü. Am- takımla beraber de olacaktır ama ilk on bir e, düşünmüyorum. Okan Hoca onu on dakika, on beş dakika, yirmi dakika öyle öyle Atletico ve e, Manchester City maçını hazırlayacaktır. Sağ bek Şalay, sol bek e, Eren e, takımla zaten devam ediyor. kırk beş gün hak mahrumiyeti cezası bitti. E, bu yüzden Eren de devam edecektir. Eren'in devam etmesiyle beraber Kazımcan gerçekten forma aslında öyle bir sürpriz bir şekilde düştü önüne. E, hakkını da verdi. İsmail Jakobs'un olmaması. E, İsmail Jakobs'la e, Osimhen hala şeydeler, milli takımdalar. Senegal ve e, Nijerya, Nijerya üçte üç yaptı. Senegal de e, üçte iki yaptı. Yani üçte iki dedim. <laughs> üçte iki buçuk. <laughs> bir puan, iki de galibiyet aldılar. E, yedi puanla lig gruptan çıktı. Göreceğiz. Afrika Kupası'nı takip etmeye devam. Ne kadar e, çok kötü zeminleri ve e, şeyler olsa da maalesef e, bu yüzden devam ediyoruz izlemeye. Güzel şeyler e, görüyoruz bazı oyuncular. Gerçekten güçlü bir potansiyel var. Nereye, nereden buraya geçtiksek artık. E, orta sahada Torreira, İlkay, Yunus, Sane, Barış ve ileride Icardi ile başlayacağız. E, dengeli bir maç olmayacağını, e, gitgellerin çok olacağı, e, bol pozisyon olacağı bir maç bekliyorum. Çünkü e, iki takım da galibiyet isteyecektir. on, on, ayın onda oynanacak final için e, gerçekten e, güzel bir mücadele olacaktır. Hak edenin Galatasaray olduğu <laughs> ve kazandığı bir maç diliyorum. Ee, inşallah üç e, tur atlayıp finale gideriz ve finalde de istediğim şey e, acaba Anthony Musabba'dan dolayı Samsun Fener'i yenip de bizimle final oynar mı diye bir beklemiyor. En azından hayal etmiyor değilim. E, inşallah güzel geçer ve güzel bir galibiyet, bol gollü bir maç geçmesini diliyorum. Onun dışında transferler hakkında e, bilgi vereyim. En son olaylar e, hani bildiğiniz oyuncu türüyor. En son türeyenlerden e, Hezze oldu. Bu Olympiakos'ta oynayan orta saha oyuncusu, yirmi altı yaşında yine Arjantinli. E, o türedi. E, sonra nasıl söylesem Antonio Deniz'le görüşülüyor. Antonio Deniz için Göztepe on milyon euro istiyor. Bundesliga'dan bayağı talipleri var. E, hala Ugarte yüzde altmış yetmiş diyorlar çünkü e, hani Muslera ve e, Torreira'nın etkisi var. E, bir de şartları iyi. Yani kiralık e, yarım sezon ve zorunlu olmayan satın alma opsiyonuyla beraber e, Ugarte Galatasaray'ın elini kaşındırıyor. Ama Galatasaray daha iyisine gitmek istiyor.
Daha iyisine gitmek istediği yer e, Ederson büyük ihtimalle. Yani kırk milyon euro bir piyasası olan Ederson'u Galatasaray istiyor ve bunun e, kullanılmak istiyorlar. Ama Ederson da yirmi sekiz Ocak'tan önce gelemez. Gelmez zaten. Gerçi ben yirmi sekiz Ocak'tan önce Can Armando Güner dışında başka bir transfer beklemiyorum. E, o da inşallah e, yetiştirme bedeli yatırılıp alınacak. E, Umut Tohumcu'yu bildiğiniz üzere elimizden kaçırdık. E, Galatasaray'ın e, inşallah Can Uzun gibi sonradan pişman olmayacağımız bir oyuncu olur. Çünkü Can Uzun da zamanında Galatasaray önerilip olmadı. Sonra işte şimdi Can Uzun git alabiliyorsan al. Yani öyle bir durumda. Ee, onun dışında e, dediğim gibi hani Ederson'u düşünüyor. on yedi K'yı Nijerya'da sıkıştırıyorlar. Osimhen hem on yedi K'nın odasına hem <laughs> Lookman'ın odasına gidip geliyor herhalde. <laughs> Öyle bir sıkıntı şey oluyor bence. E, bu yüzden hani on yedi K mı e, Ederson mu derseniz Ederson'u istiyorum hala gerçekten e, ama on yedi K'da gelse neden geldi demem. E, ama Ugarte ve e, şey ne adı işte Van Buangisa, Antonio Deniz. Antonio Deniz'i bence yedek orta saha olarak almalıyız. Hakan için Inter e, teklif yapmış. Hakan'ın menajeri görüşelim falan demiş diye duydum. E, bakalım orada ne olacak. Hakan bitirmeyip e, yani kabul etmeyip sezon sonuna kadar Inter'de oynayıp sonra bedelsiz olarak Galatasaray'a gelebilir. Ruben Neves e, Ruben Neves inşallah doğru söylüyorum. E, Ruben Neves e, gerçekten iyi bir orta saha. Yani po- potansiyeli de iyi. yirmi sekiz yaşına. E, İngiltere Premier Lig'den talipleri olan bir oyuncu. Ama ben Galatasaray'ın bu sezon için değil de bu devre arası için gelecek sezon için e, onu yoklu yoklayacağını düşünüyorum. Çünkü e, gerçekten iyi bir oyuncu. E, yani iyi bir orta saha, iyi bir altı numara. Galatasaray'ın tam istediği bir şey. Galatasaray e, bence bu sezon alıyorsa genç bir potansiyel alsın. Yani e, eğer e, Ruben Neves oluyorsa da e, beklesinler. Çünkü Lemina ve genç biri olursa süper olur. E, en azından elimizden e, o zaman çıkartma gibi durumlarımız da olabilir. E, ben bu konudan dolayı hani daha bekleyelim, daha çok isim çıkar, o, o neler çıkar daha diyorum. E, gidecekler e, hakkında girmeden önce son zamanlarda bir kanat oyuncusu olayı çıktı. Hala Griezmann'dır, Lookman'dır derken en sonunda e, Noah Lang, Napoli'de oynayan oyuncu çıktı. Noah Lang e, Emre Mor'un e, gerçekten e, <laughs> bitiren versiyonu. Emre Mor'u düşün. E, Emre Mor'dan e, bir tık yetenekli ve sonuçlandıran yani devamlılığı olan bir oyuncu. Zamanında Beşiktaş altyapısında oynamış. E, Neydi? Babası ve babası mı ne Kasımpaşa'da oynuyormuş falan. Öyle bir şeyler varmış. E, Noah Lang'ı da izledim bir iki maçta. Hani e, takip ettim daha doğrusu. İyi bir oyuncu, iyi bir kanat oyuncusu. Galatasaray bence hani direkt bir dokuz numara alacağına bu her iki kanatta oynayan bilen bir oyuncu alırsa süper olur. Çünkü Şalay artık sağ bek oldu. E, Sane, Yunus e, yani Sane, Yunus, Barış kaldı elimizde kanat olarak. E, onun için bir tane kanat mutlaka lazım. Hem kanat hem forvet oynayabilen. E, yani Griezmann mı, Lookman mı, Noah Lang mı? Ben bundan önce orta sahanın çözüleceğini düşünüyorum ama tam tersi de olabilir. Çünkü Noah Lang e, milli takımdan dolayı oynamak istiyor. E, bu o, oyuncu hani bir şeyler yapmak istiyor. Onun için e, bence hani Napolyon'a demiş git e, takım bul gel biz anlaşırız ama Napolyon başkanını biliyoruz hepimiz. İnşallah e, eğer öyle bir şey olursa sıkıntı yaşamayız. Ama memnun olurum Noah Lang'ın gelmesini, Lookman'ın gelmesini de memnun olurum. Çünkü milli takımda izliyorum. Osimhen'e mekik dokumaya devam diyorum. Hem Onyedika hem Lookman konusunda. Onun dışında başka da çok fazla bir şey yok. Hani daha farklı isimler çıkar. Ben şimdi bir şeyler söylüyorum. beş dakika sonra bir bakıyorum o biri başka birini açıklamış. Öyle onu yani güncel bir sistem. Gidecekler konusunda da e, Berkan artık Konyaspor'da diyebiliriz. E, Yusuf Demir olayı, Yusuf Demir diretiyormuş. dört yüz elli bin euro serbest kalma yani e, sözleşmenin geri kalanını istiyor. E, parasını almak istiyor. Galatasaray'da diyor paranı vermeyeceğim. E, sözleşmemi feshedelim git diyor. Eğer Yusuf Demir e, ile Galatasaray anlaşamazsa Yusuf Demir yedekte oturacak. Sağlıklı yaşam için spor yapacak. E, Amedspor e, haberleri çıktı Yusuf Demir için. E, bilmiyorum bakalım neler olacak, göreceğiz ileriki zamanlarda. Çünkü Yusuf Demir oynamak istiyorsa, gerçekten kafasında futbol varsa gitmesi lazım. E, Ahmet Kutucu konusunda Trabzon'un isteği vardı. Avrupa'da istekler ve Okan Hoca herhalde tutmaya karar verdi büyük ihtimalle. E, Ahmet Kutucu kalacak yüzde seksen doksan. Çok e, abartılı bir teklif gelmediği sürece. E, bunu söylemişken ha, aklıma geldi. E, olayının durumunu sormuş Galatasaray ve Trabzonspor elli milyon eurodan kapı açmış. Çünkü otuz milyon euro veren takımlar rivayet etmiş, veto etmiş. E, elli milyon eurodan açmış. Olayının Galatasaray'la bir sıkıntısı yok. Yani gidersem giderim olayında adam. on dokuz yaşında bir genç, ben olsam veririm. elli milyon euro değil ama otuz otuz beş milyon eurolar bandında e, Uğurcan'a verdiğimi veririm. Ki inşallah <laughs> ben size söylemiştim bir ara. Hani en sonunda Hakan'a mı kalırsa, en sonunda olaya kalma ihtimalimiz de var. Kalırsak da sevinirim, mutlu olurum. Ne, ne olacak yani olay gibi bir oyuncu kaybetmenin, e, kazanmanın mutluluğunu yaşarız hep beraber burada.
Başka takımdan ayrılacaklar e, şu anda e, bir kimse yok. Saray'la Şalay'ya çok güzel Premier Lig'den teklifler geliyor. Ama Galatasaray gelen teklifleri beğenmiyor. Özellikle Şalay için otuz milyon euroları falan bandını koymuş. Yani bu kuralı koymuş. otuz milyon euro veren alır gider Şalay'ı. Ya ilginç bir şekilde hem ona hem e, Saray'a iyi teklifler geliyor. Ama ya gerçekten ben Galatasaray olsaydım ikisini de bırakırdım. Çünkü hani sonrasının bir garantisi yok. Sara kötü de olabilir. Şalay da kötü olabilir. Yani yarın öbür gün bunların garantisi yok ki. Singo geldi Şalay'dan formayı aldı. Şalay bir daha on beşe gitmez yani, öyle söyleyeyim. Bir düşüyor. E, yeni olacağın orta saha Sara'nın e, dakikasını azaltırsa bu sefer ne olacak? Sara e, örnek vereyim, şu anda yirmi veren on vermek isteyecektir. Bunun için ben değeri eden oyuncu gitsin e, kafasındayım. Benim kafam bu. E, yönetimin de bu kafada olmasını isterdim tabii ki de. E, o yönetimsel ve antrenör hocanın kararı. Bu arada hani Lemina var, orta saha alıyoruz. Lemina var, orta saha arıyoruz. E, konular var. Abi Lemina defansta oynuyor. Çok sıkıştı mı sağ bekte de oynatırsın. Büyük ihtimalle Okan Hoca diyor ki Lemina'yı ben stoper oynatmak istiyorum. Yedek stoper olarak. E, bu yüzden dolayı da orta saha alıyor Okan Hoca. E, bir de genç orta saha alıyor. Lemina'nın kullanım kılavuzu var. Yani üç maç oynatırsın, iki maç dinlendirmen lazım Lemine. Bu yüzden de istiyor. Yani Lemina ikinci plana attı diye bir şey yok. Zaten sözleşmesi hani yüzde altmış mıydı? Ee, ta maçların yüzde altmışını geçerse e, şey olacak. Yani sözleşme otomatik uzayacaktı ama yönetim büyük ihtimalle otomatik olarak uzatacak. Icardi ile ilgili e, ya haberler geliyor. Kimi diyor bir artı bir yıllık, kimi diyor iki artı iki buçuk yıllık, iki yıllık e, anlaştılar, yakında açıklanacak falan filan gibi laflar yapılıyor. E, bunları da göreceğiz. Bir de e, son bir konu, e, gerçekten saçma sapan e, haberler görüyorum bazı malum e, medyalardan. Yok e, Torreira'nın geçen yaptığı bir açıklama var, hepimiz biliyoruz. Yok Torreira e, ayrılmayı düşünüyor. Gemiden su alıyor. Gemi dağılacak. Yok sarsılıyoruz. Titriyorlar. Yok o oluyor, bu oluyor. Ya bunların e, hiçbir mantığı yok. E, hiçbir değeri yok. Ben size e, şöyle söyleyeyim. E, ya bizim bu devirde bir olmamız lazım. Erden Timur olayından dolayı, Metehan dolayından, Eren olayından dolayı ya ilgimiz olmamasına rağmen bize yüklenilmeye çalışıyor ve bizim bir arada bir bütün olmamız lazım. Zaten Galatasaray gerekeni yaptı. Gereken gazetecileri, yani gazeteci görünümlü insanları Şeye verdiler, mahkemeye verdiler. E, taraftarlar sakin olmaya, galyana gelmemeye davet ediyorum. E, onun için e, birlik olmamız lazım. Biliyorsunuz Erden Timur'u da ziyaret ettiler. E, Okan Hoca Metehan'ı ziyaret etti. Kimse kimseyi bırakmadı. Kimse kimseyi bırakmayacak ve kimse kimsenin arkasından kuyu kazımayacak. Onun için lütfen bir, bir arada olalım, bir bütün olalım. Tekrardan görüşmek üzere. Galatasaray'la kalın, sarı kırmızıyla kalın.